Da sorularınız olursa devam edeceğim.
Mutlaka olacak. Değerli izleyicilerimizden de sorular geliyor. Sayın Zelyut, aslında kim büyüdü, ne pahasına büyüdü ve büyütüldü? Nasıl bir ekonomik stratejinin sonuçlarını izliyoruz biz şu anda?
Şimdi Can Bey, Turgay Bey böyle edebiyata da atıf yapınca benim de aklıma Arjantinli e, yazar Roberto Cosa'nın bir oyunu geldi, Babaanne diye.
Buyurun.
O babaanne e, oyununda e, bilirsiniz bir tane babaanne vardır. E, bütün ailenin e, nafakasını, rızkını yer bitirir. İştahı öyle artar ki e, en sonunda aile üyeleri babaanneden kurtulmak için her şeyi denerler ama neticede işte babaanneden pek kurtulmak mümkün olmaz. Şimdi bu büyümede bana babaanneyi hatırlattı Roberto Cosa'nın oyununu. Ben baktığım zaman tabii ki hem reji hem Turgay Bey açıkladı. Çok da güzel açıkladı. Bu arada rejiyi tebrik ederim. Grafikler falan ekonomi kanalı gibi güzel bir özet geçti. Yani bize söyleyecek çok söz bırakmadı.
Haber merkezimiz adına bu övgüyü kabul etmiş olayım. Çok teşekkürler.
Evet, evet. Ellerine sağlık hepsinin. Şimdi burada farklı olarak ne söyleyebilirim ben dediğimde? Şimdi bakın A K P büyüme modeli ya da ekonomi modeli Cumhuriyet tarihinin Can Bey e, en miras yedi modelidir. Neden böyle söylüyorum? Daima A K P'nin büyümelerine baktığınız zaman efendim devlet kurumlarını satarak, hatırlayın yetmiş milyar dolarlık özelleştirme gelirimiz gitti. Rezervi satarak, yiyerek yüz yirmi sekiz milyar dolar e, rezervimiz gitti. Cumhuriyet tarihinin en büyük borcunu alarak net borcumuz iki yüz otuz bir milyar dolar ve gerektiğinde de Merkez Bankası'na talimat verip parasal genişlemeyle ne yaparlar? Bir parasal genişme, genişlemeyle piyasaya para şarj ederek tüketim harcamalarını artırarak bunun üzerine bir büyüme kurgusu kurar A K P. Yıllardır aynı hikayeyi görüyoruz. Bugün de e, rakamın detaylarına baktığımızda tüketime dayalı bir büyüme görüyoruz ne yazık ki. Yatırıma dayalı bir büyüme görmüyorum. Evet, belki ihracat birazcık artmış ama o ihracatın ağır bir bedeli var, bir de ithalat var.
Hı hı.
Eksi altmış bir milyar dolar mal ticaretinde eksisiniz. Dolayısıyla burada biz şunu isterdik ki büyüme yüksek teknolojiye dayalı bir ihracatı taban alsın, yatırımlara taban alsın ve e, benim gördüğüm ve bir iktisatçı olarak ülkem adına en üzüldüğüm noktada ne biliyor musunuz? Sadece böyle tüketime dayalı falan olması değil. Aynı zamanda e, sektörlere baktığımızda tarım gibi stratejik bir sektörün gerilediğini görüyoruz. Yani Allah aşkına, yani tarımı büyütemiyorsanız, hani ben vazgeçtim high-tech'ten, yüksek teknolojiden, ondan bundan, neye yarar bu büyüme? Hiçbir şeye yaramaz. Dolayısıyla tamamen tüketime dayalı finans kesiminin büyümesi yüzde yirmi yedi gibi bir oran var, anormal bir oran. İşte Turgay Bey'in de işaret ettiği gibi belli bir kesimin mutlu olduğu bir büyümenin üzerine gelmiş.
Ve bakın A K P'nin dayandığı model diyorum ki hani parayı basar, saman alevi gibi canlılık sağlar ama artık basacak para da kalmadı. Son atışını yaptı. Çünkü dedim özelleştirme gitti, rezerv gitti, Cumhuriyet tarihinin en büyük borcu, Merkez Bankası'na para bastırmışsın ve dayandığı ikinci bir ayak vardı, inşaat. A K P Türkiye'yi taş devrine geri döndürmüştür. Yani teknolojiyle, eğitimle, hukukla bunların ileriye götürülmesiyle ilgili hiçbir iş yapmamış. Ekonomik modeli de inşaata dayamıştır ama bu rakamlarda inşaat sektörünün de yüzde on geriye geldiğini gördük. Dolayısıyla elinde bir tüketim kaldı. Tüketimle bir büyüme sağlıyor. Evet yedi nokta altı ama yıla vurduğumuz zaman bir baz etkisi var burada Turgay Bey'in dediği gibi. dört nokta altı dört nokta yedi bir yıllık büyüme karşımıza gelecek. O yüzden bu oran son derece yetersiz bir orandır. Neden? Şöyle bağlayayım.
Buyurun.
Türkiye'yi Can Bey kendi haline bıraksanız, yani bir tane küçük çocuğu Türkiye'nin başına koysanız hiçbir şey yapmayacaktır çocuk haliyle ama Türk ekonomisi yüzde beş kendi kendine büyür. Dolayısıyla A K P bizim iktisadi hayatımıza, girişimcilerimizin, emekçilerimizin önüne öyle bir engeldir ki bu büyüme oranını bile, ülkenin kendi büyüme oranını bile yakalamasına bir engeldir. Dolayısıyla burada övünülecek bir konu yok ne yazık ki. E, son derece sıkıntılı bir tabloyla karşı karşıyayız.
Seçim endeksi sorular geliyor Sayın Zelyut. Birazdan onu yöneltmek istiyorum sizlere ama Sayın Bozoğlu şu soruyla devam edelim. Şimdi makas uçurum açıldı diyoruz ya, bu enkaz kapatılabilir mi? Eğitimle de bağlantılı sorular geliyor. Örneğin bir spor yorumcusudur ama sıklıkla alıntı yaparım Mehmet Demirkol. Eğitim birliği sağlamadan ulus birliği sağlayamazsınız der. Şimdi eğitimde liseye kadar en azından biz çocukken herkes aynı okula giderdi. Bugün mümkün değil. İlkokuldan itibaren tamamen farklı sınıflardan, sınıfı burada farklı bir argüman olarak kullanıyorum elbette. Farklı sınıflarda eğitim görüyor artık çocuklarımız. Ulus birliğini zedeleyici der. E şimdi fakirleştirme konusunda uzman bir model eleştirisini getiriyor siz değerli ekonomistler. E zengin yoksul arasındaki uçurum da arttı. Orta direk çöktü, silindi gitti. Bunu telafi etmek ne kadar zamanımızı alacak? Vatandaş bu konuda da meraklı.
Ee, tabii yaraları sarmak zaman alır ee, ama bazı şeyleri çok çabuk sonuçlarını görebiliriz. Bir kere her şeyden önce ekonominin güven unsuruna dayandığını biliyoruz. E, güvenin sağlanması gerekiyor. Onun için hem yatırımcıların hem e, halk, geniş halk yığınlarının hem de dışarının şunu görmesi lazım. Güvenilir, atıcı adımları önceden planlayan ve söyleyen, hukuk kurallarına saygılı olan, demokrasinin dışına çıkmayan bir iktidar gördüğünde zaten ekonomi için çok önemli bir kazanım olur. Bu güven unsurunu yerine getirmiş olursunuz. Ekonomide en büyük şey güven. Hani çok söylenen bir lafı tekrarlamak istiyorum. Güven çok zor kazanılır, çok kolay kaybedilir. Öncelikle güven unsurunu tesis etmemiz gerekiyor.
Söylediğiniz şey çok önemli. Sayın Mehmet Demirkol'un sorusu o kadar önemli ki.
Tabii.
Eğitim çok önemli. Onun için ben kalkınmadan bahsettim zaten. Şimdi ben hatırlıyorum bizim çocukluğumuzda tabii biz birçok cumhurbaşkanı da e, köylerden yetişti, halk çocuğu olarak geldi buralara. Bana göre zaten hani yüzüncü yılını kutladığımız e, otuz Ağustos'ta ben de bütün ulusumuzun kutluyorum buradan e, bu fırsatı bulmuşken.
Bilmukabele aynı şekilde.
Modern Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı günler o günler.
Tabii.
Zor günlerden, ateşli imtihandan geçerek geldik. Onların sayesinde buralara geldik. Ve Cumhuriyet birçok imkanlar sağladı. Bizim çocukluğumuzda da şöyleydi. Devlet büyük imkanlar sağlıyordu eğitimde.
Tabii.
Çok az sayıda özel okul vardı. Bugün eğitim sistemi tamamıyla çökmüş durumda. Ancak varlıklı aileler bazı, o da tamamında değil, bazı nitelikli okullarda çocuklarını okutarak e, bunun içinden çıkmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Türkiye'de öğrencilerin yüzde onu dünya standartlarında eğitim görürken yüzde doksanı neredeyse Afrika ülkelerinin gerisinde kalan bir eğitim sistemine mahkum oldu.
Tam olur.
Zaten bugünkü eğitim sisteminde dijital bir dünyadayız. Burada inovasyon yapacak, yazılım yapacak, rekabet edebilecek gençler yetiştirmemiz gerekiyor. Bu da yaratıcı beyinlerle olur. Bu yasakların ve yoksulluğun olduğu bir ülkede olmaz. Kalkınma için önemli hedeflerden birisi bu demiştim ya, işte sağlıkta, eğitimde sizin aldığınız kalite. Bir başka şey de rüşvetin, yasakların, adam kayırmacılığının olmaması gerekiyor. Bunlar zaten Sayın Zelyut de o kadar güzel bir şey söyledi ki Türkiye'yi serbest bıraksanız zaten yüzde beş büyümesi gerekiyor. Ülkenin ekonomisini yöneten, sorumlu olan kişilerin bunun üstüne çıkan sürdürülebilir bir ekonomi sağlaması gerekiyor ve bunun aynı zamanda kalkınma anlamına gelmesi gerekiyor. Kalkınma anlamına gelmesi için işte gelir dağılımını konuşuyoruz, eğitimi konuşuyoruz, sağlığı konuşuyoruz, fırsat eşitliğini konuşuyoruz. Bunların tamamının olması gerekiyor.
Sayın Zelyut, seçim endeksi, seçim ekonomisine atfen bir iki cümle kurdunuz. İzleyicilerimizin dikkatinden kaçmadı. Nereden gelecek bu seçim parası diye soranlar var. En önemlisi birkaç aylık bile seçim öncesi bir iyileştirme yapabilecek bir ihtimal var mıdır? Yani şu meşhur seçim ekonomisini uygulayabilecek, bu şartlarda vatandaşı ikna edebilecek bir strateji ya da böyle bir para var mı diye soruyorlar özetle. Son olarak bunu sormak isterim.
Burada böyle bir para her zaman var. Niye? Merkez Bankası elinizin altında. Ona istediğiniz kadar para bastırabilirsiniz. Ondan sonra borçlanma, hazineyi görevlendirebilirsiniz. Yarın yokmuşçasına gelecek nesilleri umursamadan sadece kendi siyasi bekasını düşünen bir iktisadi model var karşımızda. Daha doğrusu siyasi bir oluşum var. Bütün bunlar bu fonu bulabilir. Çok rahatlıkla bulabilir. Türkiye bakın çok büyük bir ülke ve kredibilitesi de fazla.
Hı hı.
Bizim üzüldüğümüz ve itiraz ettiğimiz nokta bu kredibilitenin ya da yurt dışından sağlanan bu kaynakların, sağlanabilecek kaynakların Verimli alanlara, üretime, yatırıma gitmesi. Ama burada kaynakların nereye gittiğini görüyoruz. Bir siyasi partinin popülizmine gidiyor. Dolayısıyla A K P yine para bulabilir, borçlanabilir, para basabilir e, ve e, bence sonuna kadar da popülist bir politika izleyecekler.
Doğru.
E Y T'den tutun da aklınıza ne geliyorsa elindeki bütün kozları oynayacak. Nasıl oynayacak? Seçim anketlerine bakacak. Anketlerde durum sıkıntıya gidiyorsa, anketlerde Millet İttifakı farkı açıyorsa korkunç bir e, popülizm göreceğiz e, hazine üzerinden Can Bey.
Sayın Zelyut çok teşekkür ediyorum. Sayın Bozoğlu çok teşekkür ediyorum. Büyüme ama nasıl bir büyüme? Değerli uzmanlarımızdan dinledik efendim. Vatandaşlarımızdan gelen sorular eşliğinde çok teşekkür ediyorum değerli konuklarıma. Türkiye'nin fener tutulması gereken çok meselesi var. Dolayısıyla hızlı hareket etmeye çalışıyoruz bir yönüyle. Haber masasında sıra geldi. Bir karar.